Ocağın 10'u bugün. Hamsilerin yağlandığı söylendi. Balıkçım telefon etti sabah. Karadeniz'den çok güzel bir hamsi geldiğini söyledi. Tam tuzlama yapmak için mevsimin oluştuğu, balığın yağlandığı için. Şimdi hamsileri almaya gidiyoruz. Üsküdar balık pazarındayız.
Hamsi şöyle kulakları kırmızı olmayacak. Simsiyah olacak. Böyle simsiyah olduğu zaman bu hamsi çok tazedir yani. Örnek yani bunlar bak. Hamsinin hepsi böyle.
Evet.
Hepsi siyah. Şu başta kırmızı olduğu zaman kalmaz hamsi.
Bir de suya atıyordunuz.
Suya da tutuyor mesela. Suya attığı zaman mesela çöküyor bak.
Çökerse taze.
Çöküyorsa tazedir.
Şimdi üstad sen bana dün vermedin, bir aydır hamsi oldu olmadı oldu olmadı. Bugün sabah telefon etti.
Evet.
Gel abla tuzlamalık hamsi geldi dedi Karadeniz'den.
O da aynısı.
Bebekten geldi.
Şimdi bu da aynısı gibi tuzlama yapacak.
Hı. Şimdi bunun için bize 3 kilo üstad hazırlayalım aşamalarını.
Şimdi hamsi görsün diye şey yapmadım iş. Gözünün önünde olsun.
Tabii.
Yanlış yani ben telefon ettiğim zaman yanlış bilgi vermem. Gözün görecek, göre göre. Doğru mu?
Nasıl çıkartılması gerektiğini bir iki tane örnek gösterir misiniz hanımlar? Neye dikkat etsinler beyefendiler?
Tutun şöyle. Şimdi bunun bir yarım saat taze balık, yarım saat suda beklemesi lazım.
Evet.
Yarım saat sonra çıkar zaten. Şöyle ortaya basın şöyle.
Hı hı.
Şu an taze çıkmıyor.
Evet.
Basın çekin bak geldi.
Ha, yani bir yarım saat suda, bol suda beklesinler.
Tabii bu suda beklesin, yumuşasın balık.
İbrahim Bey, çok çok teşekkür ederim. İnşallah bu olduktan sonra bir parça getirip tadına baktıracağım.
Bekliyoruz.
İşimiz bitti. Balıkları suya bastırmak için eve gidiyoruz şimdi.
Bak ben kendim yapıyorum.
Anne o. Evet, Üsküdar'da küçük bir gezinti yaptıktan sonra eve geldik.
Eve geldik.
İşlemler
İşlemler şimdi geldikten sonra balığımızı yıkadık. Yarım saat buzlu suyun içinde beklettik. Bu balığımızın kılçığının kolay çıkmasını sağlıyor. Ondan sonra suyun içinde beklettik. İki su değiştirdim. Su berraklaşınca, şimdi bunu bir defa daha yıkamam lazım benim. Şimdi bakın şu şekilde su berraklaştıktan sonra düzgün bir şekilde süzgece koyuyorum balıklarımı. Sabaha kadar suyunun süzülmesi için bunu buzdolabında veya hava çok soğuksa balkonunuzda bekletebilirsiniz. Yarın tuzlama işine geçeceğim. Evet, hamsilerimiz geceden yıkadık. Kanlı suyunu akıttıktan sonra süzgümüzle
üstünü kapatarak
gece, evet, üstünü kapatarak buzdolabında beklettik. Gece yatarken bu biriken suyunu kontrol ettim. Ve bakın berrak su akmaya başladığı anda bir daha suyla yıkamaya gerek yok. Normal turşuluk tuzumuzu aldım.
kaya tuzu mu?
Evet. Böyle bu şekilde de satılıyor, bu şekilde de. Tuzlayacağım kabımızın. Yani cama veya iyi kaliteli bir, ne diyorlar buna?
Saklama kabı.
Saklama kabına bunları dizmeye başlıyorum. Ondan sonra tuz. Bu tuz balığımızı pişirecek.
İşte tekrar bu sefer ters.
Tekrar evet. Tersine. Hamsi kuşu yaparmış gibi kapatıyorum hamsilerimi. Dolana kadar bunu aynı şekilde bir kat balık, bir kat tuz kaplayacağım ve bitene kadar istifleyeceğim. Balıkların üstünü kapattıktan sonra tekrar her tarafı eşit şekilde tuz serpiyorum ve ikinci katı hazırlıyorum.
Aynı şekilde.
Aynı şekilde, evet. Hamsi tuzlamamızın istiflenmesi bitti. Şimdi bunun üstüne yarın dışarıdan temiz taş bulacağım.
Bunların üstüne baskı olarak taş koymamız gerekiyor. Balığın yukarı kalkmaması gerekiyor. Aralarına ikişer tane defne yaprağı koydum balıkların arasına koku versin diye. Ve bunu soğuk bir yerde bekleteceğiz. Şu anda hava çok soğuk olduğu için ben balkonda bekleteceğim. Eğer sizin balkonda bekletme yeriniz yoksa buzdolabında bekletin. Soğuk havada olacak bu. Normalde bir hafta sonra yenmeye başlıyor. Yani hamsinin kullanıldığı her yerde kullanılıyor bu hamsi tuzlaması. Şimdi kapatıyorum ağızlarını. Serin, balkonda serin bir yerde beklemek üzere ikisinin de ağzı kapalı götürüyorum. Hamsi tuzlamamız bir hafta oldu. Artık tadına bakmanın zamanı geldi. Kutuya gidip atıp bakınca balıklar diyor ki ben oldum. Balığı dedim. Hamsilerimden hemen bir parça aldım. Bol suda yıkadım. Hamsileri açtım. Şimdi böyle hazırlamıştık ya hamsileri. İkisini yapıştırarak her kata tuz yapmıştık. Böyle aldım. Suyun içine attım.
Bir kere mi?
Yok, bu üçüncü suyu değiştiriyorum. Önce ilk suyunu, tuzunu çıkması için yıkayıp süzdüm. Üçüncü bekletişim olacak. Tuzunu istediği gibi bizim ölçülerimize göre çıkmış. Tabağımıza
Biliyor musun, şahmat yaptım.
limon, sıkmış olduğumuz limonun suyunu balıklarımızın üstüne bol bol yine tekrar balığı aynı bu şekline getiriyoruz. Şimdi balığın bir katını döşedikten sonra limon suyu döktüm. Kapattım. Şimdi üstüne limon suyu tekrar döküyorum. Bir yerde tuzu çıktıktan sonra balık limonla da pişmiş oluyor. İkram edene kadar. Şimdi üstüne zeytinyağı, hakiki sızma. Dikili'den aldığımız, aman Allah'ım. Özellikle Bartın'da kırmızı biber dökülüyor. Bu yöresel bir lezzet. Hamsi tuzlamamızı bir hafta içinde yaptık. Salamura oldu. Pişti. Tuzunu çıkarttık. Limonladık ve servise hazır hale getirdik. Gerçekten çok nefis bir besin kaynağı. Hepiniz hazırlayın evde sevdiklerinizle paylaşarak yiyin. Afiyet olsun.